Genelde ikisini oynuyorum. Ne kadar ikisi de hızlı artsa o kadar iyi benim için. Şimdi ne oynayalım? Şöyle eksi koridorunu seçelim. Evet, Ayla, Layla, Lesley, Roger. Lesley alsak X koridoruna.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Bunu kullanalım. Bak. Kullan gitsin. Hop, şunu değiştirmemiz lazım. İlham. Lesley aslında çok sevdiğim, iyi de oynadığım bir hero ama işte ilk maçta azizliğine geldik ama kill sayım gene fazlaydı. Kaybettik oyunu da gene iyi oynadım yani.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Orada ne durumdaydı?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ha, H D.
Hepsini ez ve geç.
Abi işte takım da önemli. Tek başına oynayamıyorsun ki.
Mermilerim ölümden bir adım daha hızlı. Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Aa, güzel oldu şimdi. Bak bir tane vurduk pat diye. Burada Zilong'u biz ezeriz eğer yardım öyle patır patır birileri gelmezse. Zilong'u burada öperiz.
Her atışta bir leş.
Burada Zilong'a nefes aldırmayız. Hop.
İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Kaçma.
İlk kan.
Biraz can yakalım. Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten olmalı.
Oo, bu yürümüş. Nerede? Herhalde bilmiyorum. Ormana gitti.
Hedef kitlenince ölüm seni kucaklar.
Kimse piyasada yok. Sakat buralar ama. Hemen şurada şu altına bir iki vuralım.
Bang.
Eh be.
Düşman katledildi.
İyi deneme. Her atışta bir leş.
Düşman katledildi.
Kaplumbağaya girdiler de.
Bir leş.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir kaplumbağayı da aldık.
Benimden sadakatim oldu.
Düşman katledildi.
Tamamdır.
Düşmanı katledildi.
İyi oldu. Ulti bile kullanmadan aldık.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hemen şu altından ne koparsak kârdır.
Katledildi. İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar.
Hedef hareket halinde.
Hop.
Düşman katledildi.
Asıl ilhamı da. Kaçırma bunu artık be.
Her atışta bir leş.
Hop.
Bundan kaçamazsın.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Güzel, ikide iki.
Her atışta bir
Güzel, takım da iyi oynuyor herhalde ya. Saber coşmuş. Saber'i fazla oynatmamak lazım.
iş görür. Her atışta bir leş. Odaklan.
Tamam, bunu da aldık aldık aldık. Alamadık ama. Balmont bir gel la bir gel la bir gel la, şunu üçleyelim de. Oba. Bağırsa nereye gitti? Yürüdü. Hadi kanka. Ha gayret, aldık bu kuleyi, aldık. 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 Güzel. Ward ama çok gitme. Bak sağdan soldan gelirler şimdi. Çok şımarmaya gerek yok. Bak geliyor zaten. Hop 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 hop.
Takımın bir kule yıktı.
İki. Şunu vuralım. Üç olsun. Hop gol. Gol gol. Dört oldu.
Canımı yakmış olmalı.
Bunu alalım.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Şöyle biraz gezelim bakalım ne var ne yok. Balmont geldim, alalım kuleyi bari kankam. Bak hazır temiz buralar. Oo. Oo.
Her atışta bir
Gel gel buraya gel. Saldır saldır.
menzilimden kimse kaçamaz.
Of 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 of. Of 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 of. bir, iki, üç, dört. Gol. Tamam, güzel. Güzel. Dönelim üstü abi. altı kilo aldık. Güzel.
Dolum vakti.
Yaptım. Hemen. Saber kasıyor abi. Saber kasıyor. Saber'i oynatma. Bak Saber kasıyor vallahi. Gadot kaca gel. Gel şuna bir girelim gel. Bak öldürecekler şimdi bizi ya. Balmond oyna abi. Oyna abi. Oyna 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 oyna. Adamsın. Adamsın. Saber'i de aldık. Vallahi görmeden aldık Saber'i de. Hop bunu da aldık. Aldık aldık kanka. Senin kaçarın yok. Senin kaçarın yok. Al bunu da bir manyak. Manyak ver. Ver manyak. Ver manyak. Ah be. Kasaya gitti. Neyse. Kuleyi alalım. Kuleyi al. Al kuleyi. Zilong, Zilong, Zilong'u kaçırma. Ah kaçtı Zilong be. Neyse hazır gelmişiz arkadaşlar. Lord. Lord alalım. Lord, Lord, Lord. Toplan, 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 toplan.
Her mermi benim.
Yatsın yanıma. Geliyor, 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 geliyor arkadaşlar. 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 Evet arkadaşlar. Öpücük, öpücük. Saber kaçma. Tamam Saber, Saber. Sakin. Saber, sakin. Ben seni kaçırmam da kankam kaçıyorsun ama. Olmaz böyle.
Bundan kaçamazsın.
Kaçtı kurnaz ya.
Hedef hareket halinde.
Hop. Golü attım. Ben attım golü. Golü ben attım. Ah. ikinci golü atamadık be. Neyse Lord geldi şimdi yıkar orayı da.
Planım değişmedi. Hepsini indireceğim.
Şu bekleme sürelerini düşürelim en azından.
Her atışta bir
Vur vur vur. Kaçırma onu, kaçırma. Güzel, kaç şimdi. Şimdi kaç. Ah be. Abi ama yanımızda kimse durmuyor ki. Bak bu ikisi biz kombata giriyoruz. Bunlar bakıyor. Neye bakıyorsun? Bak sana. Saçma. Bak şu Gadotkacı'yı bir kere kombatta görmedim ya. Bir kere kombatta benim önümde durduğunu görmedim ya.
Yeni bir yol başlıyor.
Yürü yürü.
Her atışta birleş.
Geldi.
İkide iki attı.
Gol. Gol gol. Gol, kaçamazsın. Canım benim. Kaçamazsın canım benim. Al şunu da al bari. Olur abi, alalım Lord'u da. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Ben yabancı.
Mouse da zaten biraz kontrol zor oluyor da. Bas ilhamı da, bas ilhamı da, al Lord'u, al Lord'u, al Lord'u, al Lord'u, aldık. Güzel.
Yormadı bile.
Hop, geldim arkadaşlar.
Her atışta bir
Güzel. Saberi al çık, Saberi al çık. Lord buradan gitti. Tamam, bitirdik herhalde ya burada. Şimdi bitiririz gibime geliyor. Hop arkadaşlar.
iş görür.
Güzel kastık ama biz şu an cayır cayırız. Oh.
Her artık elimdesin.
Öldürdük ama sağ beni düşürdün, kendin öldün. Yani ne diye girdin? Oyun bitiyor. Lord gelmiş.
Bitirin beyler, o uzatmaya gerek bitti zaten herhalde değil mi? Bitti. Nişancı fark.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Nişancı fark. Biz nasıl M V P çıkamadık ya? M V P kim çıktı? Layla. Neyse herkese bana, dur bana kötü puan verilir mi? Takımdakileri geri düşürdün abi sen. Tamam güzel, lobiye dön. Arkadaşlar teşekkür ederim. Bir sonraki video ile beraberiz.